Merhaba gençler, dersimize hoş geldiniz. Bugün dersimizde alkenlerde izomeri konusunu işleyeceğiz. Evet sevgili gençler, hatırlayalım. Önceki dersimizde alken nedir? Alkenlerin adlandırılması nasıl yapılır? Bunları öğrenmiştik. Bugün de sizinle beraber alkenlerde izomeri konusunu işleyeceğiz. Evet, alkenlerde izomeri kendi arasında ikiye ayrılıyor. Nedir bunlar? Bunların bir tanesi yapı izomeri, diğeri ise geometrik yani cis trans izomeri olmak üzere kendi içerisinde ikiye ayrılıyor. Hatırlayalım sevgili gençler, alkanlarda sadece yapı izomeri vardı. Bu geometrik cis trans izomeri sadece alkenlere özgü. Peki nedir bunlar? Öncelikle yapı izomeri nedir? Buradan başlayalım. Evet, alkenlerde aynı karbon sayılı düz zincirli alkenler ile sikloalkanlar birbirinin zincir halka izomeridir. Peki neden? Bir kere izomer neydi hatırlayalım. Kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı maddelerde. Peki düz zincirli alkenler ve sikloalkanlar neden birbirinin izomeri? Çünkü ikisinin de genel formülü hatırlayalım. CnH2n. Sikloalkanların da hatırlarsanız gene genel formülü CnH2n'di. Yani ikisinin de kapalı formülleri aynı, açık formülleri farklı. Tabi bu alkenler ile sikloalkanların izomer olması için bir şart lazım. Nedir şart bu? Şimdi sikloalkanlar en az hatırlarsanız 3 karbonluydu. Dolayısıyla karbon sayısını en az kesinlikle 3 ve 3'ten fazla olması gerekiyor. Bakalım örneklerimize. Bakın burada olduğu gibi görüyorsunuz. Bakın bu bir alken bileşiği. Bir büten bileşiği. Bu da iki büten görüyorsunuz. Kendi içerisinde de izomerlik gösteriyor. Bakın burada bir büten ve iki büten ikisinin de kapalı formülü C4H8 gördüğünüz gibi. Kapalı formülleri aynı ama ikili bağların konumları farklı. Burada kendi içerisinde konum izomeri var. Gördüğünüz üzere. Başka? Bakın bunlar gördüğünüz gibi sikloalkanlarla da izomer. Ne izomeri? Zincir halka. Çünkü ikisinin de kapalı formülleri yine aynı gördüğünüz üzere. Yani özetlersek alkenler hem kendi içerisinde nedir? Kapalı formülleri aynı izomer yapısına sahip hem de halkalı alkanlarla izomerlik gösteriyor. Bir böyleydi. Evet, bir bu. Bunlar yapı izomeriydi. Şimdi gelelim cis trans yani geometrik izomeriye. Şimdi burayı çok iyi izleyin. Çünkü buradan mutlaka karşınıza soru gelir. Yani yüksek oranlı bilginiz olsun sevgili gençler. Peki nedir cis trans, nedir geometrik izomeri? Hemen bunu göstereyim. Alkenlerde var sevgili gençler. Cis trans varsa aklınıza alken gelmesi lazım. Koşulu şu. Her alkende gözlenmiyor. Dolayısıyla şu yapıda olması lazım. Bakın bir kere maddemizin alken olması lazım. Bakın bu alken.
Aynı gruplar, çift bağ karbonlarına bağlı aynı gruplar düzlemin üstünde veya altında ise, bakın iki tane hidrojen mesela görüyor musunuz? İkisi de şurası eğer bir düzlemse ikisi de düzlemin neresinde kalmış? Üst tarafında kalmış. Bakın burada olduğu gibi aynı gruplar düzlemin üstünde veya altında aynı bölgelerde eğer yer alıyorsa burada olduğu gibi biz buna cis diyoruz. Cis. Cis. Gördüğünüz gibi iki tane hidrojen o mavi çizginin üstünde kalmış. Veya iki tane metil o mavi çizginin altında kalmış. Biz buna cis diyoruz. Ama onlardan bir tanesi yukarıda. Bakın çapraz yukarıda. Diğeri aşağıda ise gördünüz mü? Bakın şöyle. Bir tanesi şöyle aşağıda kaldı. Gördünüz mü? Biri yukarıda, biri aşağıda. Çapraz gördünüz mü sevgili gençler? Ve bakın bir tane metil burada olsun. Diğer metil de burada olsun. Bu şekilde. Eğer böyle çapraz bulunuyorlarsa bunlara da biz trans diyoruz sevgili gençler. İşte cis ve trans bu demek. Yani cis demek o ikili grupların düzlemin üstünde veya altında aynı bölgede olması. Trans ise aynı grupların bu şekilde çapraz olarak bulunmasıyla oluşan yapı. Bu şekilde biz bunlara cis trans, kendi içerisinde biz bunları tabii ki de geometrik izomeri diyoruz sevgili gençler. Bunlar kendi içerisinde geometrik izomeri gösterir. Bu şekilde. Peki cis trans hangi şartlarda oluyor? Ne zaman olmuyor? Bir onları göstereyim isterseniz. Bakın mesela şöyle illa H'ın olmasına gerek yok. Bakın şöyle de olabilir. Bir tane aynı grup olması yeterli. Bakın mesela burada olduğu gibi bakın bromları yazıyorum. Bunlar brom görüyorsunuz. Bir tane aynı çiftten yazdım. Diğerleri farklı olabilir. CH3 burada C2H5 olabilir. Bakın böyle de olabilir. Gördüğünüz gibi yine burası düzlem. Yine şu ikisi düzlemin üstünde kaldı. Bakın bu yine cis formu olmuş oluyor. Eğer çapraz olsaydı bakın bir tane daha yapalım. Biri burada bromun, diğeri burada olsun. Evet, burada CH3 olsun. Burada C2H5 olsun. Görüyor musunuz? Aynı gruplara bakın. Bunlar aynı gruplar. Biri yukarıda, biri aşağıda. Bu yine trans formu olmuş oluyor. Bu şekilde. Yani bir tane aynı grup olması yeterli. Peki cis trans ne zaman olmaz? Bir de onu gösterelim. Bakın eğer şöyleyse bunlar yine çift bağ karbonları. Aynı elementler. Bakın iki tane hidrojen görüyor musunuz? Gördünüz mü? Böyle metil bağlayalım. Bu da metil. Mesela bunda cis trans yok. Neden biliyor musunuz? Çünkü aynı iki element görüyor musunuz? Aynı karbona bağlanmış. Böyle olmayacak sevgili gençler. Aynı elementler farklı karbonlarda olacak. Bakın burada olduğu gibi bir kez daha gösterelim. Bakın burada olduğu gibi görüyor musun? H'lar aynı elementler ama farklı karbonlarda. Değil mi? Bakın burada olduğu gibi görüyor musunuz? Böyle. Farklı karbonlarda olması lazım. Aynı karbonlarda olursa burada olduğu gibi kesinlikle cis trans oluşmaz. Burada cis trans yok. Peki başka şöyle olsa olur muydu? Bakın hidrojen, Hidrojen, hidrojen. Bu şekilde olsa olur mu cis trans? Yani 2 ve 2'den fazla, yani daha doğrusu 3 ve 3'ten fazla olursa olur mu? Yine olmaz sevgili gençler. Çünkü yine gördüğünüz üzere yine aynı iki element yine aynı karbona bağlanmış. Yine bunda cis trans yok dersiniz, tamam. Peki grupların hepsi birbirinden farklıysa olur mu cis trans? Mesela burada hidrojen olsun, burada brom olsun, burada metil olsun, burada klor olsun. Peki burada var mı cis trans? Kesinlikle burada yine cis trans yoktur sevgili gençler. Yani özetlersek bir çift aynı grup olması lazım. Bunlar düzlemin üstünde veya çapraz bulunması lazım. Aynı karbonda aynı iki tane grup bulunursa bunlar da cis trans formu aranmıyor. Peki bu cis trans formu maddenin yapısı ile ilgili bir değişiklik meydana getiriyor mu? Elbette getiriyor. Örnek göstereyim. Bakın bir tane cis mesela oluşturalım. Bir tane cis olsun. Mesela bakın bu cis formu. Hidrojen, hidrojen. Buraya metil, buraya da metil yazalım. Bu bir cis formu olsun. Bir tane trans formu yazalım. Bakın. Hidrojenin bir tanesini buraya attım. Diğerini buraya attım. Buraya metil, buraya da metil attık. Böyle, böyle varsayalım. Bunlar hakkında konuşalım. Bakın bu cis. Gördüğünüz gibi iki tane hidrojen ve iki tane metil aynı yerde kalmış. Bu da trans. Şimdi sevgili gençler bunlara baktığınız zaman ikisine bakalım. İkisi de hidrokarbon. Aslında bunların ikisi de apolardır. Bakın ikisi de apolardır. Ama transa baktığınız zaman trans daha dengeli bir yapı. Birbirini daha güzel karşılıklı dengeleyen bir yapı olduğu için trans cis'e göre daha apolar bir yapıda, cis de transa göre daha polar bir yapıda. Peki ne oluyor? Bak bir kez daha söylüyorum. Aslında bunların ikisi de apolar. İkisi de apolar ama cis formu transa göre bir tık daha polar yapıya sahip. Peki ne olur böyle olduğu zaman? Hatırlayalım, polar olduğu zaman maddede daha dipoller oluşuyor. Dolayısıyla polar yapıda olduğu için bundaki dipol dipol kuvvetleri oluşuyor. Dipol dipol kuvvetleri daha baskın hale geliyor. Transta ise tabii ki de London kuvvetleri daha baskın. Peki ne oluyor böyle olduğu zaman? Hatırlayalım. Dipol dipol kuvvetleri daha güçlüydü. Dolayısıyla kaynama noktası eğer sorulursa, cislerin kaynama noktası aynı karbon sayısı, hani nedir? Aynı karbon sayısı olmak koşuluyla transa göre daha fazla olur sevgili gençler. Bu şekilde. Konumuz böyle. Cis trans böyle sevgili gençler. Oldukça önemli. Soru gelme olasılığı çok çok fazla, bilginiz olsun. Şimdi gelin notlarımıza bakalım. Evet, ne diyor işte? Alkenlerde ikili bağın karbonlarına bağlı gruplar düzlemin aynı tarafında ise cis, farklı tarafında ise trans olarak adlandırılır.
Bu şekilde oluşan izomerliği de biz cis trans yani geometrik izomeri diyoruz sevgili gençler. Cis trans izomeri olabilmesi için aynı çift bağ karbonunda farklı gruplar olması lazım. Bakın burada olduğu gibi görüyorsunuz. Farklı karbonlarda gördüğünüz gibi. Tamam. Bakın yine burada olduğu gibi görüyorsunuz. Farklı karbonlarda olması gerekiyor. Cisler daha polar, translar daha apolar. Cislerin kaynama noktası translara göre daha fazla. Bakın bunlarda cis trans var. Bakın bunlarda cis trans mesela yok. Niye yok? Çünkü aynı gruplar aynı karbonlara bağlanmış. Veya hepsi birbirinden farklı ise yine bunlarda cis trans yok sevgili gençler. Uyarımız var. Ne diyor uyarımız? Cis trans izomerlerinin kimyasal özellikleri aynı, fiziksel özellikleri birbirinden elbette ne olmak zorunda? Farklıdır sevgili gençler. En basitinden kaynama noktaları birbirinden farklı. Cis izomerlerinin polarlığı translardan daha fazla. Bu yüzden aynı molekülün cis izomerisinin erime ve kaynama noktası transından da tabii ki de daha yüksektir sevgili gençler. Bilginiz olsun. Devam edelim. Şimdi bundaki sorular yapalım. Sorumuz şöyle. Diyor ki hangileri arasında cis trans izomeri gözlenmez? Bakalım. Büyüterek bakalım bunları isterseniz. Birden başlayalım. Bir kere alken olması lazım. Bunlar alken birdeki örneğimiz. Bakın aynı gruplar görüyorsunuz. Farklı karbonlara bağlanmış. Yine burada aynı gruplar görüyorsunuz. Farklı karbonlara bağlanmış. Bu bir numarada cis trans var bir kere. Bir doğru. 2'de var mı cis trans? Bir kere 2 alken değil. Bakın alken gibi çizmişler sanki. Ama bunlar alkan bileşikleri. Alkanlarda cis trans olmaz bir kere. 2'de yok. Peki 3'te var mı? Şimdi 3 numara alken. Alken. Ama bakın aynı gruplar aynı karbonlara bağlanmış. Görüyor musunuz? Bunlarda yine cis trans yok. Peki 4'te var mı? Yine alken bunlar. Değil mi? Yine alken bileşikleri. Evet görüyorsunuz. Bunlar yine farklı. Bunlar yine aynı gruplar. Yine farklı karbonlarda. Mesela bu cis formu. Bu cis formu. Bunlar yine farklı karbonlarda gördüğünüz gibi. Bu burada. Bu burada. Bu da trans formu. Ve ikisinin de kapalı formülleri aynı bakarsanız değil mi? Karbon sayıları falan her şeyleri eşit. Brom, her şey eşit olduğu için bunlar arasında da cis trans var. Dolayısıyla hangilerinde cis trans yok? 2 ve 3'te cis trans yok sevgili gençler bu şekilde. 4'e bakalım. Kaç tanesinde geometrik cis trans izomeri vardır diye soruyor. Bunları çizmemiz gerekiyor sevgili gençler. Bunları çizmeden kesinlikle bulamayız. Bakalım şimdi çizmeye başlayalım. İlk maddemiz neymiş? 2 metil 2 büten. O nasıl yapılır 2 metil 2 büten? Bakalım. 2 büten diyorsa karbon sayısı bir kere 4 olması lazım değil mi? Çizelim karbonumuzu. 1, 2, bakın 2 büten böyle çizilir.
Evet, bu 2 büten. Bir de 2 metil diyor. Buradan metil bağlayalım. Bakın böyle. Peki bunda var mı cis trans? Bakın aynı grupları görüyor musunuz? 2 tane metil aynı karbona bağlanmış. Görebildiniz mi? Çift bağ karbonları şunlar. Çift bağ karbonlarına aynı grup bağlanmayacak. Dolayısıyla bunda kesinlikle yok sevgili gençler. Bunda yok. Peki propende var mı? Propene bakalım. Propen yine kaç karbonlu? Yine 3 karbonlu. 1, 2, 3 karbonlu. H'larını koyalım. Bakın bunda 2 tane H var. Şimdi buna iyi bakın. Yine aynı gruplar bak. Aynı 2 tane hidrojen yine aynı karbona bağlanmış. Çift bağ karbonu şu. Aynı grup bağlı olmayacaktı. Bunda da yok cis trans. Diğer maddemiz 2 büten. Bakalım onda var mı 2 bütende? Bakın bu 2 büten çiziyorum. Çizdim. Şimdi çift bağ karbonları şu. Şimdi bu karbona ne bağlı? Bir metil bağlı bir kere. Değil mi? Bir de H bağlı gördüğünüz üzere. Yine çift bağ karbonu bu. Bir tane metil bağlı, bir tane H bağlı. Şimdi bunu çok iyi izleyin. Bakın gördünüz mü? Çift bağ karbonları şunlar. Bak bunlara farklı gruplar bağlanmış. Görüyor musunuz? Farklı. Bak yine farklı gördünüz mü? Farklı grup bağlanması lazım zaten. Dolayısıyla iki bütende kesinlikle cis trans aranır, vardır. Peki 2 metil propende var mı? Ona bakalım. 2 metil propen nasıl çizilir? Bakın bu propen değil mi? Bu propen çizdim. 2 metil diyor. Buraya bir tane metil bağlayalım. Peki bunda var mı acaba? Çift bağ karbonu şuna da iki tane H bağlayalım. Bakın şimdi yine iyi bakın buna. Bakın şunlar çift bağ karbonları. Yine iki tane aynı grup bağlanmış. Bağlı olmaması gerekiyordu. O yüzden bunda da yok. Peki diğer maddemiz 2,3 diklor 2 penten. Bakalım. Şimdi 2 penten şöyle yapılır. Onu yapalım. 1. Şu 2 penten bileşiği. Evet böyle. Ve ne diyor? 2,3 diklor. Evet. Klor. Bu da klor. Peki bunda var mı? Çift bağ karbonları bunlar. Farklı gruplar bağlı gördüğünüz gibi. Güzel. Yine farklı gruplar bağlı gördüğünüz gibi değil mi? Şurası bağlı. Farklı gruplar bağlı olduğu için yine bunda var mı? Var bunda da. Peki 1 bromo, 1 propen. Ona bakalım. Bakın bu propen ve 1 bromo diyor. Yani buradan brom bağlayalım. Tamam. Burada H olacak. Burada H olacak. Bakalım şimdi çift bağ karbonları şunlar. Farklı gruplar bağlanmış mı? Bağlanmış. Buna da bağlanmış. O zaman bunda da var. Demek ki toplam 3 tanesinde biz cis trans izomeri arayabiliriz. Evet, bu şekilde yapıyorsunuz sevgili gençler. Diğer sorumuza bakalım. Diğer sorumuz şöyle. Diyor ki cis 2 penten bileşiği ile ilgili.
Evet. Diyor ki cis 2 penten bileşiği ile ilgili hangileri doğrudur? Yapalım. Cis 2 penten nasıl yapılır? Bakın penten şöyle yapılır. 1, değil mi? 2 penten diyor. 2, değil mi? Şimdi 2 penten şu. Evet böyle. 1, 2, 3, 4, 5. Evet. Cis olmasını istiyor. Bunu hani cis haline yaparsam nasıl yaparım bunu? Bak şöyle yaparsınız. Şöyle yaparsanız, değil mi? Cis olması için iki tane aynı grubun aynı yerde olması lazım. Şimdi şunu görüyor musun? Şunu şöyle alta koyarsam CH3. Şunları da yine şöyle alta yazarsam şöyle CH2, CH3. Bak böyle. H'ları da yukarıda bırakırsam al bak böyle olabilir işte. Gördünüz mü? Cis 2 penten bileşiği olmuş oldu. Evet, bunu çizdik. Aynı koşullarda kaynama noktası trans 2 pentenden daha fazladır. Evet, cislerin kaynama noktası translara göre daha yüksekti. Bir doğru oldu. 2. Siklopentan ile yapı izomeridir. Evet, alkenler sikloalkanlar ile izomerdir ama karbon sayılarının aynı olması lazım. Siklopentan da 5 karbonlu. Bu da 5 karbonlu. Doğrudur o zaman. Molekülünde 15 tane sigma bağı vardır. Hatırlayalım gençler. Düz zincirli yapılarda sigma bağı neye eşitti? Atom sayısı eksi 1'de. Şimdi bu cis 2 penten bunun formülü C5H10 değil midir? Çünkü bu alken sonuçta CnH2n. 15 tane atomu var. Bunun eksi 1'ini alırsan 14 tane sigma bağı olması lazım. Burada 15 diyor. O yüzden bu yanlış. Cevabımız Bursa olmuş oldu sevgili gençler. Evet. İzomerlik böyleydi sevgili gençler. Bu şekilde yapıyorsunuz. Yani çok çok önemli bizim için. Bilginiz olsun. Diğer dersimizde ne işleyeceğiz? Diğer dersimizde ise alkenlerin kimyasal yapılarını işleyeceğiz. O da oldukça önemli. Ama bu cis trans mutlaka çok iyi çalışın sevgili gençler. Diğer dersimizde görüşürüz. Hepinize iyi günler.